Merhaba Hikaye Modu takipçileri. 31. bölüm, felaket bir bölüm, kötü bir bölümle karşınızdayız. <laughs> Her zamanki gibi biliyorsunuz ben Alper, yanımda Orkun var. Bu haftaki karşımızda var.
Merhaba arkadaşlar. Karşımızda da Chelsea var.
Biz oynamıyoruz. Evet, biz bu gerçeği açıklamak için geldik. Biz maçı oynamayacağız. Yani böyle güzel duruyor. Simulation diyelim. Artık 3, 5, 7, 10 fark etmez.
Onu simulate yaparsan var ya, Chelsea sana 8 tane bindirebilir yani.
Kim? Nereye bindiriyor?
Kadro dengesini hesaplayarak simulate yaptığını varsayarsak. Hani bir tarafta Da Costa var, Diego Costa var.
Onların...
Bizde de bir Da Costa var gerçi, doğru.
Tamam. Costa işte.
Tamam hadi devam et.
Hadi. <laughs> Muhabbet geyiğe soruyor arkadaşlar. Biz oyunumuza geri dönelim.
Aynen.
Derken bu arada bir arkadaşımız vardı. Korkmayın, o zombi grubundan çıkarsınız. En kötü hesabı kapatırız. Avrupa Ligi'ne gidersiniz.
Bursaspor'un bir hesabı var.
Var.
Var. Çünkü hem geçen seneden kalan bir hesap.
Var ama o hesabı... Ama benim niyetim ne? Benim niyetim o hesabı Şampiyonlar Ligi'nde görmek. Hiç inanmadın bana ya. <laughs> Bana hiç inanmadın ya. En büyük destekçim bana inanmıyor arkadaşlar. Siz bana inanın.
Yok yok. Yok.
Oo, yolda kaldım yolda.
Yok yok.
Neyse.
Yok, ondan değil o ya.
Tamam. Anladım.
Aklıma bir anda enstantaneler geldi. <laughs> Chelsea ile alakalı.
Kendi evimizde mi oynuyoruz gene ya? Neyse ben bizim takıma bir gaz vereyim bakayım ne olacak. <laughs> Ya, bu arada devam edelim hemen.
Forma numarası falan bir şeyler yapacağız mı?
Yapalım hemen. Ama kime ne vereceğim bilmiyorum ki. 16'yı kimseye vereceğiz onu biliyorum.
Evet ya, ona hazırlanmadık.
16'yı Serdar Aziz'e verebiliriz.
O
Artık o da Serdar Aziz oldu yani. Aa, kendi evimizde oynuyoruz. Tamam, atarız 3 tane.
evet.
Atarız 3 tane ya. Kendi evimizde deseydin sen ona başla.
Tersten. Atarız atarız. Şaka bir yana biz bu gruptan çıkacağız. Chelsea ile beraber bu gruptan çıkıyoruz arkadaşlar.
Çıkarız tabii ya bak. Abi nerede ben bulamadım. Ha, burada squad'da kit numbers. Hemen girelim arkadaşlar.
16 numaralı aynen.
Ben Vitinha'ya bir 10 numara çekeyim abi. 10 numara kim giyiyor şu anda? Kimse giymiyor.
Kim giyiyorsa artık giymiyor.
Enes giyiyormuş.
Ha evet, Enes giyiyor.
Yok. Artık şu anda Vitinha giyiyor. Ben Bruma'ya abi 11 mi 7 mi? Çünkü kanat numarası. Ya 11 ya 7.
11 de olabilir. 11 biraz forvete dönük. Sanki 7 olabilir.
7 olsun. Ha, Ozan Tufan varmış. Ozan Tufan'a 5 numara yakışır. 5 numara verir şu var. O zaman 6 verelim. Neyse. Ondan sonra kim başka? Ryan Donk tamam. Serdar Aziz 4 numara. Şener. Başka birinin neydi? 16 numara değil mi? Nadir olmasın demişti. He.
Tamam, Nadir de o 11 olabilir aslında.
Nadir 11 giysin o zaman. Tamam. Ozan'a da şuradan şöyle bir 6 numara falan verelim. 6'yı kim giyiyor?
İlk 11 oyuncuları böyle 20, 30, 90. Bakan mı 94?
Tamam, 6 numara olsun Ozan Tufan'da. Bakalım numarası o. Başka bir numarasından rahatsız olunan biri var mıydı? Yoktu değil mi?
Yok herhalde.
Valla yani varsa da kusura bakmayın, unuttum şu anda.
Gerçek birebir numaraları yapmıyoruz zaten de. Zaten bizim Bursaspor as kadrosundan bayağı bir uzaklaştık. Hani transfer de yapınca
Mane de 11 giysin. O da kanat oyuncusu. 11'i biz kime verdik?
11'i Nadir'e vermiştin. 8 olur.
8 10 8 Traore.
Tamam.
Abi benim sevdiğim bir numara. Ben 21 olsun.
Tamam olsun.
Enes'e 19 kalmış ya. Enes'e kaç verelim abi?
Enes genelde yetek oynuyor. Yetek ne ya? Yedek oynuyor.
Enes'e de bak kaç verelim biliyor musun? 23 verelim. Güzel numaradır. Ay, Aziz Behiç varmış.
Olur. Enes kaç yaşında? Aslında Enes'in kendi yaşı olan numara da 19 galiba.
Enes 18 galiba.
Ben de 19 diye biliyorum.
Ya 19 verelim ya o zaman Enes, tamam 19 kalsın. Daha uzatmayalım.
Tamam, böyle devam edelim. Uzatmayalım çünkü yoksa Chelsea bize bir numara verecek birazdan. Bakalım o numara kaç olacak?
Evet. Niye öyle diyorsun abi?
Bir dakika.
Sen inanmazsan ben oynayamam ki.
Öyle sen bir dakika, ben cümlemi bitirmedim ki.
Tamam bekliyorum. Bekliyorum. Şu anda olayı anlıyorsunuz. Ben bekliyorum.
<laughs>
<laughs>
Chelsea bütün numaralarını gösterecek ama skoru biz belirleyeceğiz.
Biz konuşacağız. Tamam o zaman. Çok pis gaza geldim. Atarım 3 tane. Beyaz mı? Çubuklu forma mı?
Çubuklu her türlü.
Tamam.
Böyle yap ya.
Bunlar uyuz rengi koyalım. Böyle saldırsınlar.
Çünkü sarı lacivert yaparsan belki hani Chelsea'ye daha fazla bir saldırırsın.
Saldırdılar. Ha, olabilir belki de.
<laughs>
Ha ben dur daha yeni düştü. <laughs> Jeton yeni düştü. Yok be, Avrupa'da abi her türlü yerim, her rengi yerim Avrupa'da, fark etmez.
Geçen seneler sarı lacivert gördün kaç.
Geçen sene of neydi o be harbiden. Bütün yorgun yalnız.
<laughs>
Bütün yorgun.
Ya gider o ya biraz.
Gider Nadire alırım canım ikinci yarı.
Vitinha'sız da çıkmayız ya.
Enes'i bu maçta dener miyiz acaba? Yok. Zaten orta saha birini alsak aslında.
Şu
Hiç aydınlatmadık bu sene ha.
evet, geçen sene de fena oynamıyordu Aydın. Aslında Da Costa'nın yerine Aydın alabilirsin. Yok yok, Da Costa demişim yani, Ferhat Kiraz'ın yerine Aydın alabilirsin.
Biraz daha iyi ya. Boş ver.
Neyse böyle çıkalım o zaman hadi.
Böyle çıkalım hadi.
Arkadaşlar Chelsea futbolun rengi mavidir diyor. Biz de futbolun rengi yeşil beyazdır diyoruz.
Diyoruz.
Bakalım ne olacak. Gerçekten futbolun rengi mavidir. Chelsea'nin sloganı bu arada. Biz Chelsea'ye karşı neden bu taktikle oynuyoruz diyorum bir de.
Kendi evimizde olduğumuz için.
Öyle mi?
Deplasmanda 4-5-1 oynayacağız. Ama kendi evimizde bari.
Sanki kendi evimizde de olsa acaba 4-5-1'e dönse miydik?
Abi kendi evimizde bizi korkmak yakışmaz bize ya.
Neyse. Ben 4-5-1'i korkmuş, sen korkarak mı kazandın şampiyonluğu geçen sene?
Hayır ama canım o kendi evimizde diyorum. Avrupa'dan bahsediyorum ya.
Yok hayır. Geçen sene ama bu taktikle oynuyordun. Bütün maçlara korkarak mı çıktın?
Ama Türkiye Ligi'nde sıkıntı yok ki. Türkiye Ligi'nde
Ya onu ben defansif bir taktik olarak değerlendirmiyorum.
4-4-4 olarak da oynarım ben Türkiye Ligi'nde.
Yürü be.
Oynayabilirsem oynarım.
Gaza geldik.
Yalnız tek galibiyeti olan takım Chelsea.
Well, these two teams have already played, of course, on match day one.
Buradaki bir beraberlik veya galibiyet bizim çok işimizi görecektir.
Now they are involved in this fixture in
Evet.
Martin Taylor.
the Champions Cup match day two.
Alan Smith.
Ben koptum.
Improvements be made from both sides from match day one, so let's see if they can achieve that.
Şimdi kameramanlar geziyor. Sağdan bir çıkın. 2 dakika uzaklaşın. Konsantre olalım.
Orada ben Hazard'la Oscar'ımı gördüm ya, <laughs> yanlış mıydı?
Sanırım onlar Bursa'ya kestane şekeri yemeye gelmişler.
Onlar Bursa'ya mı gelmişler abi?
Sağ yedireceğiz.
Yedireceğim onlara ben şekeri, sen rahat ol.
Kestane şekeri başladı.
In charge of our match today.
<laughs> Kestane şekeri başladı.
Ne? Tamam işte bak gördün mü?
Chelsea maça başladı.
Müdahaleyi gördün mü?
Very good interception.
İşte Bursa fişek gibi bir girişle başladık.
Oraya atmadım ki ben. Müdür sen ne yapıyorsun ya?
Gaza getirdim biraz ama.
Filipe Luis.
Felipe Luis. Felipe Luis'i de aldırdım bunlar ya. Eyvah eyvah.
Bunlar adam bırakmadılar piyasada.
Harbi adam bırakmadılar ya.
Now the throw in.
At.
Ya niye as 11'de oynuyorsunuz ki ben anlamadım.
Cahill.
Kahil. Traore. Bursaspor.
Nemanja Matic.
Biraz böyle tutuk başladı. Chelsea haliyle üzerimize gelecek. Felipe Luis solda. Çekti topu, Ramirez'i gördü.
Pass out to the player giving the width on this side of the field.
Ramirez ceza sahasına o kadar çok kolay girdik ki ama Serdar tecrübesiyle topu almayı bildi.
He could cross it from here. Good challenge.
Vitinho.
Vitinho.
Şimdi işte Bursa konuşmaya başladı yavaş yavaş. Çok iyi. Belushi. Havadan olabilir o pas. Yerden denedi.
Bruma.
Alper Bruma'yı gördü. Bruma pas atacak arkadaşını arıyor.
Attacking well here.
Şimdi buldu. Vitinho olmadı.
Biraz Cahill'in
Karşısında Terry var.
fiziki
Eden Hazard. Ramirez. Ramirez. Tehlikeli bir Chelsea hata.
He's being challenged now.
Ama savunma derinliği
Eden Hazard. The chance for the wide man to make some progress here.
yerinde. Pozisyon bilgisi üst düzeyde oyuncularımızın.
biraz hızlı oldu. Çıkarma be.
Çıkmasın.
Çıkma be.
This is going to be a throw.
Hoppa.
Evet. Ivanovic. Terry ile buluşturdu topu.
John Terry.
John Terry, Ramirez.
Ramirez.
Dünya karmasını mı sayıyorum arkadaş?
Hazard.
Offside.
Willian offside de yok.
Offside.
Got to be. Still in play here.
Offside ya.
An offside call just by they thought they
Orada oynar o hakemi döverim ya vermezse.
Bir an yok gibi geldi bana.
were going to be in to score.
Yeah, and they know how important that was because it would have been a great scoring opportunity for them.
Don. Belushi'yi gördü.
Bruma.
Yapma Taiwo be.
Bir pas hatası Taiwo'dan.
Ramirez.
Taiwo devre arası veya sene sonu.
Ramirez.
Bilmiyorum sene sonu görebilecek mi ama.
Diego Costa.
Diego Costa. Eyvah eyvah.
Oscar.
Oscar. Çok iyi kaptı Traore.
There.
Al Traore git. İyi de pas. Ama biraz hızlı.
No danger for the goalkeeper.
Aman be.
Courtois kalede. Atletico Madrid'de müthiş bir sezon geçirdikten sonra Çeh yedek kaldı.
Felipe Luis.
Courtois as kaleci oldu.
Nemanja Matic.
Hak etti ama ya.
Öyle. Nemanja Matic Hazard'ı gördü.
Good player to wait a pass like that instinctively.
Hazard. Chelsea'nin bu sene en iyi oyuncularından bir tanesi. Ramirez'den
Çıktı o.
Towards Filipe Luis.
çapraz bir top olmadı.
Bravo çocuklar.
Olmasın da zaten Bursaspor.
Bravo çocuklar. Chelsea'nin ilk dakikalarını kestik tamam.
This match in your diary is, of course, the presentation of the Champions Cup fixture, Chelsea They'll be hosting Schalke.
Chelsea'nin böyle başlayacağı malumdu. Golle başlamadı maç.
Yeah, high quality fixture this one.
Tuttuk.
There won't be much caught
Şimdi sıra bizde. Gol atmak için var gücümüzle savaşacağız. Şener'den Tayvo'ya.
Taiwo.
Sol kanatta Buruma.
Bruma.
Buruma. Top hala onda. Buruma girdi. İçeri daldı Buruma. Top hala Bruma'da. Vur gol olsun Buruma.
Yapıştır Buruma, yapıştır Buruma be.
What a save!
Özellikle Mourinho'nun maçtan önce açıklamaları vardı. Vatandaşı Buruma ile ilgili özel açıklamalar yaptı.
İzledi. Bruma'yı izliyormuş.
Bruma'yı beğendiğini söyledi Mourinho. Zivkovic ile buluşturabilir miyiz topu dedik, olmadı.
Biraz daha be, biraz daha be. İyi ortaydı ama.
Ryan Donk hemen ceza sahasına görev bölgesine doğru koşarken Eden Hazard'a da bir ayak koyma
Oscar.
çabasındaydı. Oscar topu taşıdı. Hızlı bir şekilde 3. bölgeye geldiler.
Çok iyisin çocuklar. Bravo çocuklar.
Ama orada taca atarak topu soğuttuk oyunu.
Well, they're wasting no time with the throw here. Hazard. And in goes the cross. He's got a player there.
Dikkat etmek lazım bu toplara.
He struck it on the volley.
Hava toplarında etkili isimler var.
Safety first from the defender. Can't blame him for that.
Diego Costa gibi.
Taybo bir şeyler diyor ama kendi kendine arkadaşlarına.
And in it comes quickly with the throw in.
Ramirez kaptırdı topu Belushi.
He's won possession.
Tecrübeli isim Belushi.
Traore.
Hocam faul.
And intervening in this situation, the referee's got to step in.
Tamam, devam dedik.
Ansgar von Hauenstein.
Avantaja bırakmadı.
Well, no wonder he's such a popular player.
Serdar kullanacak. Kaptan Serdar Aziz
His skill is great, but his self-control is wonderful, rarely in trouble.
serbest vuruşu kullandı. Belushi, Buruma.
Yeah, he's not in my mould.
Sol kanadı çok tercih ediyoruz Buruma'yla.
I was that kind of player I got once, I've got to say, and sometimes you get criticised for that, but not this lad.
Zivkovic. İyi pas Vitinho'ya. İçeriği görür mü?
He's a very good player.
Ceza sahasında kim var?
Kimse yok işte. Yani yok diye kimse.
Ivanovic orada.
Orada ne yapacağımı bir türlü karar veremedim. Mane. Buradan abi bence Belushi kullansın.
Topun başında Belushi. Korneri kullanacak isim Bursaspor. Dakika 32.
Çok içeriye attı. Ben dışarı attım biraz daha ya.
Courtois çıktı, aldı topu.
Deal with the corner.
Tabi Balıkesir değil ki. Her korner. <laughs>
Evet. Balıkesir'in
Filipe Luis. If he wants to go to the right, that's where the options are.
rahatlığı yok tabi. Chelsea'yi izliyoruz, gözlerimiz kapalı.
Aman be.
<laughs>
Of.
And he knocks in the goal.
Böyle bir paslaşıyorlar. Hiçbir şey yapamıyorsun.
And what a goal that is.
Felipe Luis abi sen sol beksin ya.
He's just taken it on first time and he's hit it with such power.
Sol beksin, sağ ayağını 90'a
Flew into the top right.
En son söylediğim söz Chelsea'yi izliyorum,
attın resmen.
And the score is 1-0.
gözlerim kapalıydı yani. İstanbul'u izliyorum gibi.
Hocam bir de bana mı faul verdin orada? Bravo hocam.
Diego Costa.
Hazard sağda, solda, ortada.
Eden Hazard.
Eden Hazard her yerde bir çalım. Oscar'ı gördü.
It's very good skill. He's made the defender look a bit awkward there.
Oscar girdi ceza sahasına. Neler oluyor orada, neler oluyor?
And he's put it in the net for Chelsea.
Bu kadar kolay adam eksiltebilen oyuncular dünyada az var.
The goal from Diego Costa, and I think he's just tried to get this one on target, but the fact he's
Onlar Chelsea'de.
Onlardan bir tanesi de Oscar'dı.
headed it high was enough to beat the keeper.
And it's 2-0 here.
2 gol yedik ardı ardına. İlk golden sonra açıkçası toparlanamadık. İkinci golü de
Ya çok kötü geldiler abi.
direkt gördük.
Out wide. Good ball
Şener'le
Adamın yaptığı hareketlere baksana, nasıl müdahale edeyim ona yani.
stretch the opposition. Get his cross in now. Crisp defending there.
verdi.
Player in the way there, and he's deflected the ball out of play.
Taç verdi gerçi, faul verdi. Şener topu atacak arkadaşını arıyor. Öyle her şey bitmiş değil.
He's being challenged now.
Bu maçta bir gol olursa, Bursa'dan gelirse o gol şimdi her şey olabilir. İlk yarı bitmeden gol bekliyoruz.
Taiwo. There's the ball in.
Ama böyle olmaz.
Bravo Taybo. Harika bir orta yaptın.
Ball is headed on away from danger.
Hayır, ilginçtir. Bursaspor tabii Chelsea oynatmıyor ama normal futbolunu da oynayamıyor şu anda.
Ya canım sen Chelsea'ye karşı oynuyorsun.
Ramirez.
Yani
Adam iki omuz koyuyor, iki pas atıyor. Araya bir giriyor, bitti.
Oscar. In quickly. Bruma.
Traore. Al topu çık, Traore gördü Zivkovic. Zivkovic karşısında hemen iki oyuncu. Bir
Yapma. Geçmez o.
And that is a super interception.
fena pas değildi ama geçmedi maalesef.
Oscar.
Oscar, Matic,
Nemanja Matic.
Ramirez sol kanada, Hazard'a.
Eden Hazard.
Hazard kaptırdı. Şener kaptı. Hızlı çıkalım. Çok iyi.
Of.
Orada bir faul var.
Just lost his footing.
Çok iyi. Mane. Carlos Mane. Hızlı bir oyuncudur Mane. Karşısında Oscar olsa da fark etmez.
Kimse yok ki ileride abi.
İleride çoğalamıyoruz. Çoğalamıyoruz. Mane girdi ceza sahasına. Mane! Courtois.
Adam uçmadı bile ya.
Kolay tuttu çok. Mane de biraz etkisiz.
Adam şöyle yaptı ya.
That's half time.
Mane köşeye vurur falan dedim ama üstüne gitti.
2-0 is the score at the halfway.
Bir taze kan oyuna girsin ve Bursaspor kendi sahasında Şampiyonlar Ligi'nde Chelsea'ye karşı ikinci yarıda başladık.
Time now for the second half to start.
Bruma'yla top hala onda. Vurabilir Bruma. Açı arıyor. Bruma vurdu. Courtois ne yaptı öyle?
That is a wonderful save.
Havada kaldı bir süre.
Well, the form he is in, he doesn't look like he's going to be beaten.
İşte kaleci var, kaleci var.
And they're getting the game going with a quick throw.
Şener. Şener'den pas Nadir'e. Nadir oyuna girer girmez topla buluştu. Beluşi.
Penaltı hocam, yapma be.
Bir vurabilse orada Beluşi.
Oscar.
Ya böyle büyük takımların böyle bir de büyük kalecileri gol yemiyor.
Diego Costa.
Ona uyuz oluyor.
Bir de savunmayı görüyorsun. Adam tık yapıyor. Yani öyle bir an.
O gördüğün savunmayı bir şekilde geçiyorsun. Bu sefer kaleci yemiyor.
Tabii.
Ne yapacaksın abi?
But he's dispossessed.
İlla yani altı pasa gidip de pas atıp boş kaleye gol mü atacaksın? Onu da yapamıyorsun.
Aynen öyle işte.
Çok iyi gördü Zivkovic. Karşısında Terry var. Geçti Terry. Zivkovic. Zivkovic. Hadi oğlum Zivkovic.
Well, say at the moment, the goalkeeper could veer him one side or another.
Abi her top üstüne gidiyor adamın ya.
This went straight at the goalkeeper.
Courtois. İyi bir maç çıkartıyor. Zaten kötü maç çıkardığı pek görülmedi.
Oscar.
Oscar. Oscar.
Ya.
Uf, Oscar ne kolay çalım atıyor. Ama iki kişi sıkıştırdık.
Very good challenge.
Taiwo aldı topu. Bruma ile buluşturdu. Hiç zaman kaybetmeden Zivkovic. Zivkovic'ten ceza sahasını, pardon, orta sahayı geçtik. Belushi ile topu Bruma aldı.
Change for Chelsea here.
Bruma. Bruma verdi Traore'ye.
Bakaye Traore.
Pas atacak kimse yok. Traore, Zivkovic. Çok iyi Nadir. Nadir çekti topu. Top hala onda. Nadir orada geçit vermiyorlar.
Abi kıpırdayabileceğim yer her yer dolu ya.
Challenging play by it away.
Sağa bakıyorsun dolusun.
Ne şut atacak bir böyle boşluk
Danger on his
Ne de pas atacak.
var, ne pas atacak, ne de dönecek.
substitution for Chelsea.
Hayda, ne taç atacak.
Diego Costa. Ramirez. Taiwo.
Çok iyi, çok iyi.
Çok iyi işte.
Bruma, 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 top hala onda.
Time for the substitutes, I think, for Chelsea.
Bruma,
The attack, and he's plenty of options.
Adam bekliyor ya.
Bruma, yapma Bruma. Keşke vursaydın. Vursan ne olacak gerçi de.
Ya biraz daha gitmeden vurduğun zaman da işte.
Böyle Courtois böyle tutuyor topu.
Yani şöyle <laughs> aynen öyle yapıyor işte.
Böyle gel diyor, tutuyor topu.
Oraya değil ya. Of.
Nadir direkt oynadı ama bir pas hatası oldu.
Cesc Fabregas.
Dakikada 64 oldu. Arkadaşlar, Chelsea'nin iki golüne engel olamadık.
Keeper Hazard.
Yapma hocam, ne yaptık ya?
It's in a really threatening position too. Some activity on the Chelsea bench.
Sanki öyle bir orta ki 3 geliyor gibi.
Kimse yok mu lan?
Yok, öyle bir defansa çekilmişiz ki.
Andre Schürrle.
Evet.
Well, he has a go. Well, you've got to compliment him for trying, but that's
Hala her şey bitmiş değil.
Ya iyi oynuyoruz abi, iyi oynuyoruz. Yani pozisyon da buluyoruz ama işte bu sefer de kaleci.
Baksana.
Adamın 6 kurtarışı var ya.
Save'e bak. Yani tamam ama yani 6 tane de top kurtarmış kaleci Courtois. Zivkovic. Traore. Abi Chelsea'nin defansa bak, kale gibi duruyorlar.
Traore.
Nadir. Nadir çek topu vur. Vur gol olsun Nadir.
Abi nasıl bir savunmadır ya. Böyle bir şey yok.
Oscar.
Nasıl bir omuz koydu. Bir vücut böyle
Ramirez.
Zamanlamaları kusursuz.
kesiyor resmen, böyle bıçak gibi kesiyor ya. Filipe Luis kaptırdı. Orada kapan oyuncu Mane ile buluşturdu. Mane al git Mane. Geçti. Yarı sahaya geçti. Top hala Mane'de, Zivkovic. Zivkovic. Çok iyi. Bruma ile buluşturdu ama
Ama topu kontrol etti.
Hazard.
orada biraz pasta iyi değildi.
Top havadan geldi. Aynen öyle.
Kontrol edemedi Bruma.
It will be a throw.
Arkadaş ne var ya? Taçsa tamam da.
Faul verdi.
Zivkovic de yoruldu.
Bruma yoruldu biraz.
Aslında
Belushi yoruldu. Orada Belushi'nin yerine de Ozan Tufan olabilir.
Zivkovic çıkarmayayım mı? Aslında Zivkovic iyi. Oraya ben Bruma yerine Bakambu'yu alayım. Aslında Bruma da sahanın en iyilerinden bir tanesi bu maçta ama
Al. Yoruldu ama.
Ozan Tufan'ı da orta sahaya bir dinamo şeklinde şuraya bir yerleştireyim bakalım.
2 gol bulabiliriz. Beraberlik
Andre Schürrle.
hiç yoktan iyidir diyoruz.
Ivanovic.
Bu tarafa ya bu Tayvan'ın sinirleri zayıfladı artık, yaşlandı. Pardon Tayvan.
It's going to be a throw.
<laughs> Topu iyi aldı.
Tayvan'dan iyi bir müdahale. Tayvan hemen sana cevap verdi.
No wasting of time in that situation.
Chelsea yine geliyor.
Here's the chance. That was an awkward one for him. The pitch didn't help him. No, he's pointing to the turf. He's blaming it.
Diego Costa Premier Lig'de gol kralı şu anda.
Bakaye Traore.
Nadir topu Mane'ye verdi. Verdi ve kaçtı. Nadir tekrar aldı. Nadir. Çok iyi Nadir. Vay arkadaş.
What a good piece of defensive clearance that was.
Orada ne oldu?
Taiwo. Çok iyi gördü Mane'yi. Boştu orada Mane. Çok sıkıştı oyun. Çek Mane. Çekebilirse tabii. Çektirme. Of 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 of.
Of!
It's going to be a free kick given by the referee.
Nadir çektiler. Orada ne oldu biliyor musun az önceki pozisyonda?
He's had a good game.
Elimden kaydı kontrol.
Hadi ya.
The Chelsea player going to be booked. It's yellow.
Elleri terliyor Alper'in.
Was right on top of it, had a
<laughs>
Ya terlemedi aslında ama nedense kaydı elimden.
great view.
Simple for the referee, really. He's let the play go on. He knew what the offence was. He knew the offender.
Oha.
He's booking him.
Müdahaleye bak. Ne acımasız.
It was a good decision because that foul was a foul, and it wasn't the greatest of challenges.
Tayvan'ın yeri orası diyorsun.
Definitely yellow card.
Artık oradan kim vurursa o kaleci.
Aman be!
Oo, çok iyiydi be.
Athleticism there to make that save.
Ya benim sözüm bir anda böyle yerde kalıyordu resmen. O kaleci hepsini kurtarır diyecektim.
No doubt that's a corner.
Gerçi bunu da kurtardı ama gol oluyordu neredeyse.
Traore. Here's the shot.
Abi yok ya.
Kaleci kurtarmasa defans kurtarıyor.
Yani top zaten kaleye ulaşmıyor.
Ulaşma. Ramirez kaptırdı. Çok iyi.
He's taken the touch from the player.
Bursa iyi oynuyor.
Yapma ya. Ya bakan bu.
Well over the line. Ivanovic.
Dakika 90 olmak üzere.
Fabregas. Ramirez. Chelsea given the advantage rightly by the referee.
Ezilmedik.
Var ya, iyi oynadığımız maçı
Oscar.
2-0 yeniliyoruz ama
böyle 5 dakikada yediğimiz 2 golle kaybettik yani.
işte Chelsea gibi takımlara o 5 dakikayı bile vermeyeceksin.
Here's Fabregas. Pass, pass, pass. And the player with the ball has so many options, so they work so hard off the ball to Make those options possible.
Başka yolu yok.
Yeah, and it's not been passing for passing sake.
Çok kolay adam eksiltip
In with a chance. Pushed back into play
İşte
çok kolay ceza
by the goalkeeper.
Courtois topu şöyle yapıyor.
sahasına Scuffet de
And that's a corner, Chelsea.
Kaza yiyordu yani.
zar zor kurtarıyor.
Zaman oynuyorlar bak. Çok ihtiyacı var ya. 2-0 lan. 1-0 mı?
Cross coming in now. Defender read the cross well and got to it.
Hiç olmazsa bir gol mü? Nadir. Nadir. Top hala Nadir'de. Arkasında Terry var. Terry öyle bir geçti ki. Nadir Terry'yi saf dışı bıraktı. Zivkovic'le buluşturdu topu.
Quickly by the opposition.
Top Zivkovic'te. Zivkovic topu unuttu gidiyor.
Ya Zivkovic orada ne yaptı abi? Bana biri anlatsın ya.
Yedi bütün pozisyonu yedi orada ya.
Ya orada böyle vurmuştum ki.
That's the end of the match, and it's 2-0.
Vallahi yapacak bir şey yok abi.
Karşısında şey Terry Meri görünce imza mı istemeye gitti acaba,
Is it a case of back to the drawing board after
Ne yaptı?
ne yaptı?
defeat like this?
<laughs> Bıraktı gitti ya.
I think
Böyle bir şey yok yani.
Zivkovic bir anda formayı değiştireceğim abi, versene formayı diye.
to take out of it.
The finishing wasn't quite up to scratch on the
Büyük ya başka bir başkası olsa da.
7-4 ya, baksana istatistiklere.
day when it mattered, once or twice they snatched at chances.
Neredeyse denk oynadık ya. Birebir oynamışız. Pas oranlarımız, şut oranlarımız.
So it's full time with a final score 2-0.
Onlar fazla faul yapmış.
I leave you with the final match highlights, and until next time, I've been Jeff King.
Biz daha fazla tackles, daha fazla top almışız. Pozisyonlarımız neredeyse aynı.
See you then.
İşte birinde kaleci var.
Chelsea maçındaki kayıp telafi edilebilir. Evet.
Zaten yani Chelsea'yi yenmek zaten yani.
Devam edelim.
Gerçekçi olmak lazım. Diyelim Fenerbahçe yenmiş deplasmanda, Milan'ı yenmiş.
Roma yenmiş.
Roma bir önceki maçta mağluptu. İyi oldu bu bizim için aslında.
Evet.
Ve ligimize geri dönüyoruz.
Ligdeki durum: Beşiktaş kopmadı, Galatasaray kopmadı, Trabzon koptu denilebilir.
Kopmak üzere bir maça bakar.
Evet, Çaykur Rize nereye kadar gider bilinmez.
İyi bir görünüyor. Bizim maça kadar.
Bir sonraki maçımız Akhisar'la.
<laughs>
Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar.
Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmuyorsunuz.
Yorum yapmayı, paylaşmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.